Stüdyomuzda Rubenis Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı bizlerle. Osman İpek, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökhan.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi yeni yatırım yapılmıştı son olarak ve tabii o faaliyete geçti.
Evet.
Dolayısıyla burada bir e, büyüme görülecek diye düşünüyorum.
Tabii.
Özellikle baktığım zaman zaten cirosal bir artış var ama reel bir büyümeye de işaret ediyor mu?
Evet.
Biraz hani onu da sorgulayacağız. Bir de tabii tekstilcilerin çok e, hani ne diyeyim şikayetleri vardı. Ee, özellikle iplik sanayi tarafında sizin e, sektörde de benzer mi? Hepsini konuşmak istiyorum. Nasıl geçti iki bin yirmi üç?
Ya biz iki bin yirmi üçten çok memnunuz. Çok iyi geçti. Ee, gerçekten hem e, büyük yatırımımız olan iplik fabrikası, örme kumaş fabrikasından sonra boya apre tesisini açtık. Ciddi anlamda da bir talep geldi kumaş satışımızla beraber. iki bin yirmi üç e, ciromuz yüzde seksen oranında artmış oluyor. E, tam mali verileri rakamsal olarak veremiyoruz biliyorsunuz, daha e, açıklamadık mali verileri. Yani yüzde seksenlik bir büyüme oldu şirketin ciro artışında. Tabii bu karlılığı da arttıracaktır.
Enflasyon muhasebesinden dolayı da bir ek süre de verildi, değil mi?
Enflasyon tabii ki, e, tabii ki enflasyon muhasebesinde evet.
Son çeyrek için on hafta, ilk çeyrek için de altı hafta ek süre tanınacak.
Evet.
Dolayısıyla biraz orada tabii hani e, ciddi bir e, değişim de yaşanabilir. Şu anlamda sanayi şirketleri için özellikle tabii bir vergi yükü de e, doğuruyordu.
Tabii ki.
Enflasyondan arındırıldığında bilançolar sizin için pozitif mi yansır?
Tabii kesinlikle pozitif yansır. Zaten biz burada e, halka arzla beraber yaklaşık olarak on yedi ayımız oldu bizim. Orada bizim planlarımızda G E S kurulumu vardı. altı nokta yedi megawatt yerine on megawatt G E S kurduk. Yaklaşık olarak aylık on milyon liralık elektrik faturamızı beş milyon liraya düşürdük. Bu da yatırımcıda çok ciddi maliyetlerimizi düşürmesi anlamında, karlılığımızı arttırması anlamında katkısı olacaktır bununla beraber. Onunla beraber boya ve apre tesisinde on milyon dolarlık bir fizibilite yapılmıştı yatırım için. yirmi beş milyon dolarlık bir yatırım yaptık. Daha büyüttük tesisi. Günlük yirmi beş ton yerine elli ton kapasiteli kumaş boyama, e, günlük tesisini harekete geçirdik. E, Ataköy Prestij Konakları diye bir konut projemiz vardı. O da tamamlandı, bitti, iskan alındı, satışları devam ediyor. Onunla beraber ciromuzdaki artış, e, önümüzdeki, e, ayın ilk haftasında Paris'te Premier Vision Texworld fuarı var. Fuara katılacağız kumaşla ilgili. Bütün dünyaya kumaşlarımızı orada ilk defa tanıtacağız. Onunla beraber, e, Mart ayında Moskova'da yine bir fuarımız var. Ondan sonra İstanbul'da fuarımız var. Onunla beraber bu, e, satış grafiğimizi arttırdığımızda zaten bizim iki yüz bin metrekare arazi üzerine kurulu yüz bin metrekare kapalı alan yerimiz var.
Bununla beraber e, yine altmış sekiz bin metre arazi üzerine kurulmuş olan Ar-Ge merkezimiz var. Onun da inşaat aşamaları devam ediyor. O da sanırım iki bin yirmi dört yirmi beş yılları içerisinde devreye aldığımızda şirket daha da büyüyecektir. Beraberinde konfeksiyon yatırımı yapacağımız binamızı da bitirdik. Yani tesis şu anda tam entegre. E, pamuğu, evet, evet.
Uçtan uca üretim mi diyelim?
Yani pamuğu koyuyoruz, iplik alıyoruz.
Evet.
İpliği ham kumaş yapıyoruz, ham kumaşı boyatıyoruz. Boyalı kumaş olarak şu an hem iç piyasaya hem bütün dünya pazarlarına satıyoruz. Beraberinde Ar-Ge merkezini kurarak e, teknik tekstil dediğimiz kıymetli kumaşları üretip sonrasında hazır konfeksiyona dönüştürdüğümüzde daha şirkete ciddi anlamda katma değer sağlayacağına inanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Burada tabii özellikle dediğiniz gibi yani katma değerli meselesini biraz açalım. Şimdi tekstilciler genellikle hazır giyim tarafında tabii işte kumaşı, dediğiniz gibi boyayı, ipliği neyse yani ham maddeyi bir anlamda e, ithal ya da işte farklı tabii kurumlardan aldığı için son dönemde tabii işçilik maliyetlerinin artması, finansman yükünün artması gibi unsurlarla yurt dışından daha pahalı hale geldiklerini ifade ediyorlardı. Bu anlamda yatırımların hatta yurt dışına biraz kaydığını da görmüştük. Sizde nasıl kâr marjları? Bu mesela uçtan uca üretim, bu anlamda sektör genelinde bakıldığı zaman sizi nasıl farklılaştıracak?
Şimdi bu e, malumunuz biliyorsunuz asgari ücrete daha yeni zam geldi. Bizim de e, asgari ücret işte on bir bin üç yüz lira civarındaydı. E, işçiye ödenen maaş e, komik bir rakamdı yani.
Hı hı.
Neticede asgari ücretin artması enflasyona karşı da çalışanları korumak için e, faydalı bir şey oldu. Yani onunla beraber tabii ki maliyetler bir nebze arttı ama pamuğun fiyatı artmadı. Yani ham madde fiyatı geçen yıl e, satmış olduğumuz iplik diyelim üç dolar civarındaydı. Yine bu sene üç dolar civarında satılıyor. Dolar kurunun da stabil gitmesinden kaynaklı kumaş emtiyasının, iplik ve pamuk emtiyasının fiyatı uygun kaldı. E, beraberinde e, diğer ülkelere kayma sebepleri de şu. E, yani şimdi biliyorsunuz dünyada birçok e, sıkıntılar var, savaşlar var. Bölgemizde işte şimdi Kızıldeniz'de nakliye sorunlarıyla ilgili sıkıntılar olduğunda yine Avrupa Türkiye pazarına dönecektir. Yani şu anda ciddi siparişler var Türkiye pazarı üzerinde. Ben tekstil sektörünün Türkiye'de daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum.
Ne kadarlık bir artış olarak yansıyabilir?
Ya benim
Bu sene genelinde bunu şey anlamında soruyorum. Yani Kızıldeniz etkisi elbette hissedilecektir ama ihracat tarafında mesela Avrupa'da bir iyileşme veya sizin pazarlarınız, hani birazdan onları da söylersiniz ama e, bir artış beklentiniz var mı? Yani iki bin yirmi dörtte de çünkü küresel anlamda büyümenin yine baskılanacağı bir yıl olması bekleniyor.
ya
Yani siz ihracatınızı artırabilecek misiniz?
ihracatımızı arttırırız biz, ben ona inanıyorum. Fakat yatırımların biraz durağan geçeceğine inanıyorum. Çünkü e, yatırım maliyetleri, çünkü paraya ulaşmanın zorlukları var biliyorsunuz. Faiz oranlarının yüksek olmasından kaynaklı insanlar yatırımlarını erteleyebilir ama mevcut tesisler ihracatları arttırmak için şu anda bütün bizim tekstil sektörünün tamamı bütün Avrupa ülkeleri, Amerika, Uzak Doğu her tarafı dolaşıyoruz yani. E, pazarda bir daralma söz.
İhracat pazarını artırmak için.
İhracat pazarını arttırmak için ki yüzde otuz ben artacağına inanıyorum iki bin yirmi dört yılında. iki bin yirmi beş yılında da.
Sizin için mi yüzde otuz ihracat artışı beklentisi yoksa sektör geneli mi?
Genel olarak, genel olarak yani sektör genel olarak e, artacağına inanıyorum ben.
Genel olarak. Hı hı.
Çünkü tekstil sektöründeki duayenlerle beraber biz hep zaman zaman istişareler yapıyoruz. Şu anda da doluluk var, e, siparişler de var, yoğun siparişler de var.
Hı hı. Hangi bölgelerden daha çok sizce ihracat artışı görebiliriz?
Daha çok Amerika ve Avrupa ülkelerinde, işte yirmi yedi Avrupa ülkelerinde daha çok işte Rusya-Ukrayna savaşından kaynaklı Rusya pazarında biraz durağanlık oldu. Onun dışındaki Avrupa pazarlarında ve Amerika ve Orta Doğu'da özellikle talepte ciddi artış var. Bu da ihracata yansıyacağına inanıyorum.
Peki mesela pamuk fiyatları, yani ham maddede bir artış olmadı dediniz. İşte işçilik e, maliyetlerinde artış var. Bunun e, yanı sıra tabii gelen zamlar, e, elektrik gibi vesaire. Ne kadarlık fiyat artışları yaşanıyor sizde? Yani sizin enflasyonunuz piyasaya göre nasıl? E, burada mesela uçtan uca üretim bu anlamda da bir avantaj getirecek mi size?
Ben size şunu belirteyim. Geçen yılda biz kumaş fiyatı, iplik fiyatı aynıydı. Fiyat hiç artmadı. Ee, bu fiyatların artması e, sadece elektrik fiyatında da bir yüzde ellilik indirim oldu. Yani e, önceki yıllara göre beş lira olan elektrik fiyatı şu an iki buçuk lira düştü.
Sanayide.
Elektrik fiyatında da bir gerileme var. Onunla beraber e, işçilik çok ciddi bir şey tutmuyor. Yani işte e, tüketiminizde, üretiminizde yüzde üçlük bir kısmı e, daha çok işçiliğe geçiyor. Asgari ücretin çok artması burada talebi daraltmıyor. Ham madde fiyatı da stabil gittiği için yani pazarın ben daralacağını düşünmüyorum. Şu anda iyi gidiyor yani.
Sizde zaten enerji maliyetleri de G E S gibi yatırımlarla oldukça ucuzlamış oluyor.
Tabii ki yarı yarıya düşürdük. Yarı yarıya düşürdük. Hatta ben kömür santralı kurdum. Bizim orada Şırnak çok yakın kömür santrali var. Oradan da kömür temin ederek yani doğalgaz yerine işte daha pahalı enerji yerine kömür santralini kurduk. Onunla da enerji maliyetlerimizi ciddi anlamda düşürdük. Bizim bir tek burada cüzi bir işçilik var. Yani işçilikte işte diyelim ki aylık iki yüz milyon lira cironuzda ödeyeceğiniz onun yüzde beşidir yani. E, çok bir şey arttırmıyor.
Hı hı.
Doğal olarak fiyatlar artmadı yani tekstil sektöründe. E, iç pazarda da talepler iyi.
İç pazar dinamikleri nasıl peki talep anlamında?
E, biraz e, alışveriş merkezlerindeki kiraların yüksekliği belki tekstil sektöründe maliyetleri bir derece arttırmıştır ama ham madde fiyatında herhangi bir artış olmadı.
Hı hı. O yüzden e, sizin açınızdan yine iyi bir yıl beklentisi var.
İyi bir yıl, iyi yıl.
Ciromuzu zaten e, iki bin yirmi üç için de artıracağız diyorsunuz.
Evet. Evet. Tabii ki.
E, peki nerelerde büyünecek? Yani yine başka yatırımlar görecek miyiz? E, şimdi inşaat tarafı da var. Yani o da tabii ayrı bir e, büyüme alanı aslında bazı şirketler için.
Evet. Biz tekstilde şimdi Ar-Ge merkezi kuruyoruz. Orada e, teknik tekstil dediğimiz işte bu kurşun geçirmez kumaşlar, yangına dayanıklı kumaşlar, Onunla beraber su altında kullanılan kumaşlar, su geçirmez kumaşlar gibi ısıya dayanıklı itfaiye erlerinin kullanacakları kumaşlar, askerimizin, polisimizin sahada kullanacağı kumaşları üretiyoruz.
Hı hı.
Onlarda ciddi, o taraflarda çok ciddi talep var.
Biraz o taraflara proje bazlı çalışmalar mı yapılacak?
Evet, yapıyoruz, yapıyoruz. O, evet, o yatırımlar çok ciddi anlamda hem ülkemize katma değer sağlayacaktır, hem de şirketimizin büyümesine bir e, vesile olmuş olacaktır.
Zaten yapıyorsunuz. Hı hı.
Beraberinde işte konfeksiyonla niyetimiz var. Bu yatırımların tamamlandıktan sonraki e, bitmiş ürünü de yapıp bütün dünya pazarlarına sattığımızda o zaman hem ihracat rakamlarımız artacak hem şirket karlılığı artacaktır.
Hı, ya orada tabii bitmiş ürün olduğu zaman daha e, katma değerli ürünler de oluyor.
Tabii ki kar marjımız artacak.
Sizin o zaman ihracat e, birim bazında ne kadarlık bir artış size getirebilir bu?
Yani yüzde elli e, karlılıkta bir artış getireceğine inanıyoruz biz.
Artış. Hmm.
Ciroyu da çok ciddi anlamda arttıracaktır.
Hı hı. Peki e, bunun dışında başka yurt dışı yatırım planları var mı? Ya da farklı sektörlerde büyüme hedefleri var mı?
Şimdi bir gün
Çünkü son dönemde şöyle trendler de oldu.
kardeşime araba alacağız.
Yani GES'i öğrenen
İnternet sitesinden
Evet.
sanayici, ya burada çok güzel bir fırsat var.
bulmuş babam.
Türkiye'nin de ihtiyacı var şüphesiz.
Adamı aradı galeriyi. Selamünaleyküm selam.
Neden olmasın ki diyor.
Adam Sultanbeyli tarafında.
Evet. Biz şimdi
Var mı bir plan?
Adam da biz.
Rubenis Holding Anonim Şirketi diye bir şirket kurduk. Tabii ki bu halka arz olan şirket dışında beş yüz milyon sermayeli.
Hı hı.
Orada bu e, panel üretimiyle ilgili, işte elektrikli e, şarj istasyonları ile ilgili, trafoların üretimiyle ilgili, rüzgar santralinin kurulup işletilip şirkete katma değer sağlaması ile ilgili çalışmalarımız var, devam ediyor. E, sektörde e, e, başvurularımız var, e, başvurularımız var, onay bekliyoruz.
Alınan lisans var mı? Başvuru.
E, onlar da gerçekleştiğinde onun da tabii ki Rubenis Tekstil Anonim Şirketi'ne ciddi anlamda katma değer sağlayacaktır.
Burada üretip e, tesisi bitmiş hale getirip e, teslim etmek gibi mi, kendinize mi üreteceksiniz?
Şirket büyüyecektir.
Yani işte belli bir e, megawatt büyüme hedefi var mı o anlamda?
Yok, e, piyasaya satmak, yani enerji üretip piyasaya satmak, enerji üretimine katkı sağlayacak trafo tesisleri gibi yatırımlar yapıp onları ülkemize katma değer sağlamak.
Hı hı. Hı hı.
Şu an beş yüz çalışanımız var, işte iki ay sonra yedi yüze çıkacağız e, sezon başıyla beraber. Bizim amacımız istihdama katkıda bulunmak, e, istihdamı arttıracak.
İşçi bulmakta zorlanıyor musunuz?
Şanlıurfa'da çok genç nüfus var.
Vardır. Hı hı.
E, işçi bulmakta herhangi bir sıkıntı, zorluk yok. E, bir milyon sekiz yüz iki milyon civarında nüfusu var Urfa'nın. E, Türkiye'deki en genç nüfus da Şanlıurfa'da. E, bizim de zaten amacımız o insanlar orada batılı illere göç etmesinler, buralar yaşanmaz hale gelmesin.
Peki sizde ortalama ücretler ne durumda?
Oralarda istihdam sağlayalım.
Asgari ücret mi?
Asgari ücret kısmı var, işte diyelim yüzde ellilik kısmı asgari ücret, yüzde yirmisi yüzde bir, bir üst segmentte alıyor. İşte beyaz yakalılar, mavi yakalılar diye sınıflandırıyoruz.
Hı hı.
Ama çoğunlukla asgari ücret.
Peki. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, kolaylıklar diliyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yeni alanlarda da büyüme hedefi diyelim. Rubenis Tekstil'i ağırladık. Yönetim Kurulu Başkanı Osman İpek. Piyasa hattını noktalayalım.